Teknoloji kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Sweat Wallet uygulamasında nasıl çekilişlere katılabilirsiniz, nasıl ödüller kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Bunu yapmadan önce Sweatcoin ile alakalı birçok videomuz kanalımızda mevcuttur. Girip oradan izleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz tüm konuları anlattık arkadaşlar. Bununla alakalı da bir oynatma listemiz var. Şunu da belirtmek istiyorum. Sweat Wallet, Sweatcoin'den kazanacağınız paralar zorlu bir süreç aslında. Yani burada belki bunları kitleyeceksiniz, size ödüller gelecek, adım atarak para kazanacaksınız vesaire. Bunun yerine kanalımızda sadece üye olarak K Y C doğrulaması yaparak bile dolar kazanabiliyorsunuz. Yatırımlılar da var. Yatırım yaparak da aynı zamanda paranızla da para kazanabiliyorsunuz. Yatırımsız ve çekilebilir birçok videomuz mevcut. Kanalımıza girip bu videolara göz atmanızı öneririm. Örnek veriyorum, garantiyle bin iki yüz elli T L kazanabilirsiniz eğer on sekiz ve üstündeyseniz, on sekiz yaş ve üzerindeyseniz. Bununla birlikte Akbank yedi bin T L'ye kadar kazandırıyor. Diğer borsalar da aynı şekilde Bitexen Club, Bitexen Global gibi gibi birçok videolar var. Bunlara göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi bugünkü konumuz Sweat Wallet'ta nasıl ödül kazanabilirsiniz, nasıl çekilişlere katılabilirsiniz bu olacak. Birkaç değişiklik var uygulamada ve Hero'yu soruyorsunuz bana. Bunun beta sürümü çıkmış, nasıl katılabiliriz, nasıl kullanılır vesaire diye. Henüz çıkmadı arkadaşlar bunun uygulaması. Burada çeşitli detaylar var. Bunlar bir sonraki videomuzun konusu olacak. Burada transfer işlemini vesaire de gösterdim zaten önceki videolarda. Yine videosu gelecektir. Bakın burada ana sayfaya geldiğimizde reverse kısmı var. En sağda altta Learn'ün yanında bulunan reverse kısmına geldiğimizde burada birçok ödül var arkadaşlar. Bakın Tesla çekilişine katılabilirsiniz. Türkiye'ye özel çekilişler de var burada. Örnek veriyorum yüz T L'lik Amazon Türkiye hediye çeki veriliyor. Sweat Wallet Türkiye'deki üyelerine özel toplamda beş yüz kişiye verilecek bu. Yani bu sayı az değil aslında bakın. yüz T L değerinde Amazon hediye çeki alabilirsiniz. Buna katılmak için sadece yirmi bir gün boyunca bir Sweat token'ınızı kitlemenizi istiyor sizden. Bunu kaybetmiyorsunuz da arkadaşlar. Kavanozunuza diyor bir Sweatcoin koyun diyor. Kazanırsanız size e-posta ile haber vereceğiz diyor. Bu şekilde basit e-postadaki bağlantıyı takip ederek hediye çekinizi alıyorsunuz. Çok basit arkadaşlar eğer kazanırsanız. Bunlara çoğu kişi katılmıyor, bilmiyor. Türkiye özel ödüllü çünkü. Yani beş yüz kişiden biri de siz olabilirsiniz. Buradaki hediye çekeni alabilirsiniz arkadaşlar. Ödül çekilişine katılarak Near adresimin Sweat Foundation tarafından Notion sayfasında herkese açık olarak yayınlanmasını kabul ediyorum deyip Buradan Grow More Sweats to get it diyerek bunu onaylıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bakın bir Ağustos'a kadar bu devam ediyor. Ödülü kazanabilirsiniz. Aynı zamanda yüz T L'lik mobil yükleme var burada görmüş olduğunuz gibi. Hediye çeki veriliyor sizlere. Bunlar için sadece bir Sweat token kitlemeniz yeterli. beş yüz T L'lik getir hediye çeki veriliyor. Bunda da beş Sweatcoin kitliyorsunuz ve yüz kişiye verilecek. Az bir sayı değil. yüz şanslı kullanıcıya beş yüz T L değerinde getir hediye çeki verilecek. Bunlar küçük gibi gözükebilir ama hepsine katıldığınızı düşünün. Yani birinde bir şansınız olsa üç yüz elli T L'lik mavi hediye çeki alırsınız en kötü. Bakın burada çeşitli teknolojik ürünler de var. on kişiye veriliyor vesaire. Hediye kartları gibi gibi detaylar mevcut. Apple'ın hediye kartları mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi oyun kartları, iPad Air aynı zamanda burada on kişiye hediye edilecek. Tabi bunlar yüz Sweatcoin istiyor burada sizden. Bu biraz fazla arkadaşlar. Şu an benim kitli yok burada. Siz bilirsiniz ama Türkiye özel kullanıcıları için bunlara katılabilirsiniz. Bakın burada beş dolarlık Amazon hediye kartı da var. Aynı zamanda beş Near Top Up diye burada bin şanslı kullanıcıya verilecek Adidas'ın yirmi beş dolarlık hediye kartları. Birçok hediye var burada. Aynı zamanda bakın bir Bitcoin de kazanabilirsiniz. Bu toplamda arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam beş kişiye verilecek. beş şanslı kullanıcı bundan faydalanacak. sıfır nokta iki Bitcoin. Bu da güzel para yapıyor. Dolara vurduğumuz zaman arkadaşlar az bir tutar değil. Bunlara katılabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi yakında olacak etkinlikleri gösteriyor ve sonlanan etkinlikleri gösteriyor. Yani Sweat Wallet'ı Sweatcoin uygulamasını indirip bunlara katılabilirsiniz. Daha öncesinde Sweatcoin'i indirmediyseniz önce Sweatcoin uygulamasını indirin. Vermiş olduğumuz link üzerinden indirenler on Sweatcoin bonus kazanıyorlar. Bu şekilde bunu hallettikten sonra Sweat Wallet'ı indirin ve Sweat Wallet'ınızı Sweatcoin uygulamasıyla eşleştirin, bağlayın. Bunun videosu var zaten, çok basit. Uygulamayı indirdiğinizde iki uygulamada otomatik olarak Sweatcoin'e kayıt olduysanız Sweat Wallet'a da kayıt sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde transfer ücretleri vesaire bunlar düşürülecek arkadaşlar. Nasıl transfer edilir onun videosu var. Bir sonraki videomuzun konusu da bu olacak. Uygulamada birkaç değişiklikler var. Burada görmüş olduğunuz şeyleri size anlatacağım. Ve aynı zamanda Sweat Hero uygulamasını da çok yakında piyasaya sürülecek. Bunu da sizlere sunacağım, anlatacağım arkadaşlar. Bundan ötürü kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki anında bunlardan haberdar olun. Ve kanalımızdaki kazandıran videolara mutlaka göz atın. Telegram'da da aynı şekilde bu tür içerikleri paylaşıyoruz. Birçok kişi oradan görüp hızlıca etkinliklere katılıp kazançlar elde edebiliyor. Telegram grubumuza, Instagram'a gelmenizi öneririm. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün linkler açıklama ve yorumlar kısmında olacaktır. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar diliyorum.